Değerli Bursa Uludağ TV izleyicileri, Objektif Masa programıyla tekrar birlikteyiz. Bugün Objektif Masa programımızın konuğu Büyük Birlik Partisi Kestel İlçe Başkanı Sayın Serkan Tekyıldık. Büyük Birlik Partisi'nin geçtiğimiz hafta sonu pazar günü Ankara'da genel istişare toplantısı vardı. Sayın Başkan da oraya da katıldı. Öncelikle Serkan Tekyıldık'ı bir tanıyalım. Daha sonra Büyük Birlik Partisi'nin Kestel'deki çalışmalarını ve Büyük Birlik Partisi'nin genel anlamdaki siyasi çalışmalarını kendisine soracağız. Başkan hoş geldin. Öncelikle Serkan Tekyıldık'ı bir tanıyalım.
Serkan Tekyıldık 1978 Kestel doğumlu, Kestel'de vali müşahitlik yapan, aynı zamanda Büyük Birlik Partisi'nin de 2-2,5 senedir başkanlığını yapan bir hem esnaf hem başkanız. Öyle diyelim Kestel Tekyıldık. Karslıyım aslen. İki tane çocuğum var. Evliyiz. Siyaset hayatına 3-3,5 senedir başlayıp hızlı bir şekilde devam etmek istiyoruz.
Evet. Sayın Başkan, öncelikle Büyük Birlik Partisi'nin genel istişare toplantısına Ankara'ya katıldınız. Nasıl geçti bu toplantı? Malum ülkemizin siyasi gündemi çok hızlı. An be an gelişmeler değişiyor. Gündem çok hızlı. Büyük Birlik Partisi'nin gündemi nasıldı? Genel istişare toplantısında sizden dinleyelim.
Şimdi öncelikle istişare toplantımız gayet kalabalık bir katılımla oldu. Çok güzel mesajlar verildi. Aslında hep şunu söylerler, Cumhur İttifakı'nın içerisinde durduğumuz için hep eleştirenler oluyor. Fakat hakikaten şunu yapıyor bizim Büyük Birlik Partisi. İttifakın içerisinde muhalefet gibi yanlışa yanlış, doğruya doğru. Bununla ilgili çok güzel mesajlar verildi. Bazı sorunlar irdelendi, bazı şeyler tekrar tekrar edildi, hatalara hata dendi, doğrulara doğru dendi. Bu konuda görevini çok güzel bir şekilde layıkıyla yapan bir parti içerisinde olmaktan mutluyuz. Kalabalığımız güzeldi, verilen mesajlar çok güzeldi. Yani bundan sonraki dönem için tabii ki Büyük Birlik Partisi yukarıya doğru, zaten yeni yapılan araştırmalarda da görüyoruz, ibre yukarıya doğru çıkıyor. Hani dün 1-1,5'lardan bahsedilirken bugün 2,5, 3'lerden, 4'lerden yukarıya doğru çıkmaya başladığını görüyoruz. Bütün kamuoyu yoklamalarında, anketlerde. Bu yönden dolayı mutluyuz. Önümüz açık. Gelecekte çok daha güzel yerlere gelip belki iktidara, belki iktidar ortaklığına gelebilecek seviyeye geleceğiz. Bu yönden dolayı hem mutluyuz hem de gururluyuz.
Belki tersten geldi soru, hani en sonlara bıraktık ama Kestel'de Büyük Birlik Partisi'nin çalışmaları hangi hızla devam ediyor? Sanırım çok yakında Kestel ilçe binanın da açılışı söz konusu olacak. Kestel'de üye çalışmaları, Büyük Birlik Partisi'ne teveccüh ne durumda? Yani Kestel'de Büyük Birlik Partisi ne durumda?
Kestel'de Büyük Birlik Partisi ile ilgili şu çalışmalarımız oldu. Biz görevi aldığımızdan beri hızlı bir şekilde önce yönetim kurmaya çalıştık ve yönetimimizi kurduk. Çok güzel bir kadromuz oluştu. Yönetimden sonra öncelikle yerimizi ayarlayalım dedik ve bir yer tutmaya çalıştık. Birkaç tane görüşmeden sonra şu an yerimiz de hazır. Belki bir hafta, belki 10 gün içerisinde yerimizi de bayraklarımızı asacağız inşallah. Üye çalışmamız hızlı bir şekilde devam ediyor. Hatta son 1-1,5 ay içerisinde fazlalaştı. Yani %300 civarında bir üye artışımız var. Sayımız ne kadar çok veya az ona bakmıyoruz. Kaliteli, işi yapabilecek, partiye gönül verebilecek insanlardan toplamaya çalışıyoruz üyelerimizi. Tabii ki herkese açığız fakat öncelikle yönetim kurulacağı için yönetime adapte olabilecek, çalışma yapabilecek arkadaşlardan kurmaya çalışıyoruz. Şimdi bu konuyla ilgili gerçekten teveccüh çok. Bir kere genel başkanımızı sevmeyen yok. Rahmetli Allah rahmet etsin. Herkes her ortamda Muhsin Yazıcıoğlu adını çok güzel anıyorlar. Bu konuda da hiçbir sıkıntımız yok. Teveccüh çok fazla. Ben parti binamızı açtıktan sonra ve üye sayımızı biraz daha artırdıktan sonra Kestel'de çok büyük bir güç olacağımıza inanıyorum. Bu konuda rahatız. Çok daha fazlasını yapabilecek bir gücümüz var. Bu gücü de ortaya koyacağız inşallah.
Evet, değerli başkan, Kestel'de medya alanında yeni gelişmeler var. Bursa Uludağ TV olarak biz stüdyolarımızı Kestel'e taşıdık ve ilk programı da sizden yapıyoruz. Aynı zamanda Kestel Çilek TV diye Kestel'e özgü de bir kanalı eş zamanlı yayın hayatına başlatıyoruz. Bu gelişmelerle ilgili neler söylemek istersiniz?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Bursa Uludağ TV olarak zaten yıllardır takip ediyoruz. Uludağ TV'nin izleyici kitlesini de takip ediyoruz. Defalarca birkaç defa da programımıza da çıktık zaten. Bununla ilgili bir şeyimiz yok ama Kestel olarak ve Çilek TV olarak yeni açılmasından dolayı öncelikle hayırlı olsun diyoruz. Ve bu konuda elimizden gelen her türlü desteği yapmaya da hazırız. Biz programlara da katılacağız. Devamında yardımcı olacak konukları da getireceğiz. Bu konuda öncelikle Kestel'imize kazandırmış olduğunuz canlı yayın yapabilecek kapasitede bir kanalı kattığınız için öncelikle kendi şahsım adına teşekkür ediyorum. Büyük bir eksiklikti. Tabii ki yapan birkaç canlı yayın yapan kanallarımız vardı fakat canlı yayını gerçekten bu şekilde layıkıyla profesyonel olarak yapabilecek bir kanal kalitesinde olduğundan dolayı çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Hepimize, Kestel'imize ve Bursa'mıza hayırlı olsun diyorum. Tabii ki Uludağ TV'de zaten devamında devam eden bir kanalımız. O da Kestel'e geldiği için büyük bir şans. Bursa ile ilgili de yayınları buradan takip edebileceğiz. Hepimize hayırlı olsun.
Evet, çok teşekkür ediyoruz başkanım. Değerli Bursa Uludağ TV izleyicileri, bu Objektif Masa programında Büyük Birlik Partisi Kestel İlçe Başkanımız Sayın Serkan Tekyıldık'ı ağırladık. Kısa metrajlı programlar artık revaçta ve Özet ve kısa sorularımıza içtenlikle cevap verdiği için Sayın Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. Bir başka Objektif Masa programında bir başka siyasimizle birlikte olmak dileğiyle şimdilik Objektif Masa programından herkese hayırlı günler diliyorum. Bizi izlemeye devam edin.